Size bir soru çocuklar. Aranızda ne zaman öleceğinizi söyleyen yeni bir uygulamayı duyan var mı acaba?
Saçmalık gibi geldi.
Belki de böyle düşünmenizi istiyorlardır. Neyse, adı Geri Sayım.
İçim hiç rahat değil.
Düzmece bu. Tıpkı soykırım gibi.
Neyse, devam et.
Teşekkür ederim.
Kamera, mikrofon, konum.
Evet. Sorun yok, sorun yok.
Kullanıcı sözleşmesi, hüküm ve koşulları kabul et.
Hayır, hayır, hayır.
Dur, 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 dur. <laughs> Delirdin mi? Hüküm ve koşulları okumadan asla kabul etmemelisin. Dur. Pekala, kullanıcı uygulamayı kullanacaktır vesaire vesaire. Kullanıcı kaderine razı olmayı kabul edecektir. Geri sayımdan alınan bir bilgiyle kullanıcının kaderini değiştirme girişimi bu sözleşmenin ihlaliyle sonuçlanacak. Kaderimize razı olmayı kabul etmek mi?
Bir saniye. Yarın teyzemi görmek için bir trene binmem gerekiyordu.